Merhaba arkadaşlar. Bugün size dört üç üç B taktiğini anlatacağız. Taktiğimizi Şampiyonlar Ligi organizasyonunda kullandık. Şu an final maçı oynanacak arkadaşlar. Ancak biz Şampiyonlar Ligi'ne ait bütün maçlarda bu taktiği kullandık. Taktiğimiz final maçı bittikten sonra arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde ekrana gelecek. Şu anda güncel, e, oyunun, e, hangi taktiği işliyor abi derseniz bu taktik işliyor. E, şu an dört üç üç B'nin bu taktiğini kullanırsanız arkadaşlar etkili olacak. Şimdi zaman zaman taktikler tabii yer, şöyle yer değiştirebiliyor. E, geçen ay tutan taktik bu ay tutmayabiliyor. Neden tutmayabiliyor? E, güncellemeler geliyor oyunda. Bazı değişiklikler oluyor. Tabii bunu biliyorsunuz, sunucular oynatıyor maçları. Simülasyonları oynatan sunucularda belli bir parametreler vardır, ona göre işler. E, bu parametrelere müdahale ettiğimiz zaman, yani güncellemeler geldiği zaman taktikler tutmayabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Şampiyonlar Ligi maçını bir sıfır kazandık. Kupayı kazandık arkadaşlar. Rakip dört beş bir çıktı. Biz dört üç B çıktık. on bir şut attık biz arkadaşlar. Rakip bize sekiz şutla cevap verdi arkadaşlar. bir sıfır Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış olduk. Şimdi arkadaşlar bakalım taktiğimizin ayrıntılarına. Her zaman dizilişten başlıyoruz arkadaşlar. Taktiğimizi ayarlarken ne yapıyoruz? Önce dizilişe basıyoruz. Oradan dört üç üç B'yi seçiyoruz. dört üç üç B'yi seçtikten sonra oyuncularımızı dizerken bütün dizdiğimiz oyuncuların çevresinde yeşil ışık olmasına dikkat ediyoruz. Yeşil bir kare yanacak arkadaşlar. Ve yedek oyuncularımızı dizmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi taktiğimize geldiğimizde stilimiz arkadaşlar kanatları kullan şeklinde olacak. Paslaşarak da oynanabilir bu oyun. Ancak biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanatları kullan şeklinde oynuyoruz. Şu anda güncel tutan taktik bu arkadaşlar. Kanatları kullan şeklinde oynayacağız. Çizgi taktiklerine geldiğimiz zaman çizgi taktiklerinde de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bütün oyuncular yerinde kalıyor arkadaşlar. Defans hattı, orta saha hattı ve forvet hattı tamamen kendi yerinde, bölgelerinde kalıyorlar arkadaşlar. Baskıya da geleceğiz. Şimdi markaj, alan markaj arkadaşlar. Offside taktiğini de hayır olarak seçeceğiz arkadaşlar. Offside taktiği de yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim önemli noktaya. Ne önemli nokta arkadaşlar? Hakem. Hakemi, e, rengine bakıyoruz arkadaşlar. Hakem taviz vermeyen bir hakemse, kırmızı renkte ise frikikler olacak, goller yiyeceğiz. Penaltılar olacak, goller yiyeceğiz. Çok fazla duran top şans kullanacak rakip. Biz agresif oynuyorsak kırmızı hakeme. Biz ne yapacağız kırmızı hakem arkadaşlar? Normal oynayacağız. Şimdi arkadaşlar baskı, baskı stil tempoda ise yetmiş dokuz, yetmiş beş, yetmiş beş olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görevler bölgesine girip kendi duran top kullanan oyuncularımızı ne yapıyoruz? Doğru bir şekilde seçiyoruz. Bizim en etkili silahımız neydi arkadaşlar? Duran toplarda. Biz duran topları değerlendiremeyecek kadar kötü oyuncuları seçersek ne olacak arkadaşlar? Gol atma olanağımız düşecek. Bu yüzden görevler bölümüne de girip buradaki, e, Frikikçiyi, kaptanı, penaltıcıyı, kornerciyi doğru seçmemiz gerekecek arkadaşlar. Ancak hakemi unutmayalım arkadaşlar. Her gün hakemimize bakalım. Hakemimiz yeşilse no problem. Direkt agresif, çok agresif oynayabiliriz. Ama hakemimiz kırmızıysa arkadaşlar çok fazla frikik atışı yiyebiliriz. Ve biz ne yaparız arkadaşlar? Gol yeriz. Hakemimiz kırmızı renkte ise ne yapacağız arkadaşlar? Normal oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bu konuyu anlamışızdır. Baskı stil tempomuzu da anlattık arkadaşlar. yetmiş dokuz, yetmiş beş, yetmiş beş olarak. Şimdi arkadaşlar belli ölçüde de kadromuzu geliştirelim. Hepten kadromuzu da zayıf noktada bırakmayalım arkadaşlar. Kadromuzu zayıf noktada bırakırsak ne olur arkadaşlar? E, taktiğimiz bir, bir miktar zayıflar. Kadro ve taktik birbirine entegre çalışan, e, bir sistemdir arkadaşlar. Sadece taktiğe yönelip kadroyu da zayıf bırakmamış olmayalım arkadaşlar. Bunu da araya koymuş olayım. Şimdi arkadaşlar bizim taktiğimiz zaten bu turnuvada iyi noktadaydı. Taktiğimiz iyiydi. Kadromuz da iyiydi arkadaşlar. E, kadromuz ve taktiğimiz ikisi de iyi bir şekilde birleştiği zaman kupa zaten kendiliğinden geliyor arkadaşlar. Kadromuzu da görmüş olalım. Şimdi arkadaşlar size başka söylemek istediğim, federasyon ekibi olarak on sekiz menajerle taktik üretmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar sizin desteğinize çok ihtiyacımız var. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.